Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bu proje içerisinde bildiğiniz gibi yatırım gerçekleştirebiliyorsunuz ve bulut madenciliği ile hızlı bir şekilde para kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Zaten bir önceki videolarımızda bunların detaylarını sizlere göstermiştik. Bugün sizlerle bir yatırım gerçekleştireceğiz ve kazancımızı hesaplayacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi zaten yatırım kısımlarını görebiliyorsunuz. 30 günlük miktarlarda yatırım yapacağınız miktarlar değişiyor ve 60 günlük, 90 günlük, 120 günlük kısımlarda ise yine yatırım yapabileceğiniz kısımlar değişiyor. Yatırım kısmına sizlerle birlikte gelelim arkadaşlar. Öncelikle tabii ki para yatırma kısmına girmeniz gerekiyor. Bu para yatırma kısmında kripto ile ya da papara ile yatırım gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kripto ile yatırım kısmına bir girelim. Burada zaten bize bir video ile bunu anlatmışlar. Kripto ile para yatırma kısmında gördüğünüz gibi USDT, Tether, TRX, Bitcoin, Ethereum ve Dogecoin bulunuyor. Yine çekim kısmında da Tether yani USDT ile bu çekim işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve minimum 10 dolar çekim işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yine tekrardan para yatırma kısmına gelelim. Bu sefer Papara ile yatırma kısmı geldi. Papara ile yatırma kısmında ise arkadaşlar yine Papara ile yatırım kısmına giriyorsunuz ve Türk lirasıyla buradan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve yine Tether ile cüzdanınıza para çekim işlemleri vesaire gerçekleştirebiliyorsunuz. Tekrardan burada yatırımlar kısmına bir gelelim sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi burada yatırım planları bulunuyor. 30 günlük, 60 günlük, 90 günlük ve 120 günlük süreler var. 30 günlük kısma baktığımızda arkadaşlar en düşük planda minimum 10 dolar yatırabiliyorsunuz ve bunun süresi 30 gün sürüyor. Yani 30 gün kilitleniyor aslında orada para ve bundan günlük olarak 0.55'lik bir kazancınız var arkadaşlar. Tabi minimum yatırım burada ikinci kısım olduğu için biz ikinci kısma yatırım gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi minimum yatırım burada 2000 dolarlık bir yatırım. Buradan planımızı seçelim arkadaşlar. Yine buradan yatırım yapacağınız tutarı girmeniz lazım. 2400 dolarlık bir yatırım gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi toplam yatırım miktarını da yine buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Yine 30 gün sürecek bu plan arkadaşlar ve günlük olarak 0.60'lık bir kar elde edeceğiz. Yatırım sözleşmesini onaylıyorsunuz ve sonrasında ilerle dediğinizde gördüğünüz gibi toplam getiri bana buradan 2832 dolar olacak. Yani arkadaşlar bir aylık süreçte 2400 yatırmıştık. 432 dolarlık bir kar çekebileceğiz. Gördüğünüz gibi zaten burada bunun getirisini direkt olarak bizlere hesaplıyor. Aktif yatırımlarımıza girdiğimizde de toplam karımızı, günlük karımızı vesaire hepsini bizlere burada belirtmişler arkadaşlar. Kolay bir şekilde bu yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki yine geçmiş yatırımlar kısmında da burada yaptığınız yatırımlar vesaire görebiliyorsunuz. Yeni yatırımlara tekrar bir gelelim. Buradan gün kısmını öncelikle seçmeniz lazım arkadaşlar. Ben 30 günlük seçtim. Yani dileyenler 60 günlük seçebilir, 90 günlük seçebilir, 120 günlük seçerseniz eğer bu arada günlük kazancınız daha da fazla artıyor.
Yani bu planların getirisi daha da fazla. Fakat en risksizi 30 günlük seçim. O yüzden ben 30 günlüğü tercih ettim arkadaşlar. Tabii ki bunun tercihi size bağlı. Bu vesileyle bu anlattıklarımızın da bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Ek olarak arkadaşlar referans kısmı var. Bu referans kısmından referans ödüllerinizi görüntüleyebilirsiniz. Yine ödül kısmı var burada gördüğünüz gibi. Ödül isteği kısmına geldiğinizde sosyal medyalarınızda herhangi bir paylaşım yaptığınızda buradan dolar olarak ödüller kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela Telegram grubunuz varsa eğer buradan yine dolar olarak ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çekim kısmını zaten az önce göstermiştik sizlere. Yani Papara ile çekim geldi. Yine yatırım ve çekim işlerini tabii ki Papara ile yapabiliyorsunuz. Bunun gelmesi gerçekten güzel arkadaşlar. Yani Türk lirasıyla da projeye giriş yapabileceksiniz artık. Yine yatırım kısmını buradan sizlere belirtmiştik. Bu yatırım kısmında da dikkat etmeniz gereken nokta burada kaç günlük yatırım gerçekleştireceğiniz. Ben 30 günlüğü tercih ettim. 60 günlükte, 90 günlükte ve 120 günlükte kazançlar artıyor dediğim gibi. Toplam kazancı 120 günlükte görüyorsunuz. Yani %150'lik bir kazanç var. 90 günlükte %76,5 yine bizim tercih ettiğimiz pakette tabii ki. 60 günlükte %42 ve 30 günlükte %18, yani 2400 dolar yatırdık sizlerle ve 432 dolarlık bir kar işlemi gerçekleştireceğiz 30 günün sonunda arkadaşlar ve günlük olarak kazanç ve çekim işlemlerinizi de gerçekleştirebileceksiniz. Tekrardan panele gelelim. Bu panel üzerinde zaten her şeyinizi görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Toplam işlemlerinizi vesaire hepsini görüntüleyebilirsiniz. Yani genel manada sizler için aktaracağım detaylar bu şekilde diyebilirim. Yine bu kısımda Natro Miner'da toplam işlem hacmini görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok çok büyük bir işlem hacmine de sahipler. Yine burada lisansları da bizlere veriliyor. Eğer yatırım gerçekleştirecekseniz dediğimiz gibi öncelikle hesaplamanızı yapın. Yani ne kadar paraya ne kadar gün stake edeceksiniz ve bunun karı size ne kadar olacak? Öncelikle bunu gözetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yine detaylar için burada müşteri destek hizmetiyle de sohbete geçebilirsiniz ve oradan direkt olarak ekibe de detayları ve fikirlerinizi iletebilirsiniz diyelim ve videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Tabii ki her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.